Merhaba örgü severler. Örgü Defterim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu görmüş olduğunuz Hanım Dilendi Bey Beğendi modelinden tasarlanmış şöyle çiçekli, yapraklı değişik bir model anlatacağım. Ben bunu internette gördüm. Bunu koton iple yapmışlar ve masa kenarına, şöyle kumaşın kenarına dikmişlerdi. Yani detay maksatlı yapmış. Şöyle kumaş dersek, şöyle kumaşın kenarına motif motif dikilmiş ve güzel bir tasarım olmuştu. Ben de şu modelin nasıl yapıldığını size anlatmaya karar verdim. Ben de bunları zamanla yapıp çoğaltarak kendimce yastık yapmayı düşünüyorum. Bakalım sonucumuz nasıl olacak. Şimdi bu kolay modelimizin nasıl yapıldığını anlatayım size. Ben burada evde bulunan iplerle denedim. Ben biliyorsunuz en çok şal ördüğüm için elimde en fazla angora tarzı ipler var. Onlardan biriyle denedim. Dediğim gibi pamuklu iple, ince bir pamuklu koton iple yaparsanız bunu örgülerinize ya da kumaşlarınıza tasarımında kullanabileceğiniz tarzda güzel bir detay olacaktır. Motif olacaktır. Uç kenar motifi gibi bir şey oluyor. Evet, dediğim gibi ben şu an elimde angora iplerim var. Uygun renkte koton elimde hazır yoktu. Modeli çıkarmak için bu ipi kullandım. Siz de istediğiniz iple tasarlayabilirsiniz. Bu şekilde bunu yapıp şal da yapabilirsiniz aslında. Bir şalcı olarak şala da girmeden dayanamayacağım. Evet, şimdi angora ip için elimde 3 numara tığım var. Başlangıç kısmını ayrı bir renkle şöyle şunun şu pembe kısmıyla, koyu pembe kısmıyla öreceğim orta kısmını. Kenarını da bu krem rengi olan angora ipimizle yapacağım. İki renkli ip, bir de yeşil iple şuradaki kenar yapraklarını yapıyoruz. Yani 3 renk ip gerekiyor. Hemen modelimizi şöyle sihirli halka yaparak başlayacağım. Ortasının dar olmasını istiyorum. Şu kısmı çok delik görünmesini istemiyorum. O yüzden şöyle sihirli halkayla başlıyorum. Sihirli halkanın yapımı kanalımda detaylı olarak anlattım. Hatta şöyle çift katlı sihirli halka yapalım. İpim ince olduğu için şu şekilde. Dediğim gibi sihirli halkanın yapılışını kanalımdan detaylı olarak bulabilirsiniz. Şimdi sihirli halkamızı yaptık. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Hemen ortadaki trabzanlara geçiyorum. Yanına 2 tane daha ikili trabzan yapıyorum.
Evet, 2 tane yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle biraz. Tekrar 3 tane yan yana ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3 tane oldu. Araya 1, 2, 3 zincir. İpimi doladım. Tekrar 3 tane yan yana ikili trabzan. 1, 2, 3 zincir yine. 1, ilmeğimi doladım. Tekrar 3 tane ikili trabzan. Şimdi sihirli halkamı kapatıyorum. Şimdi 4 tane üçlü gruplar halinde trabzanlarım oldu. Şimdi halkamı kapatıyorum. İlk önce şu ipi çekiyorum. Bakın şunu çekince kısalan ipin ters tarafından tek kata oturttuktan sonra tekrar bu kısa ipi çektim. O göbeğe oturttuk. 1, 2, 3 zincir çektim. Şurada başladığımız noktaya batarak birleştirdim. Şimdi şöyle şuraya ilmeğimiz şurada kaldı ya. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 3, 4 tane çektim zincirimi. İpimi doladım. Şuradaki boşluğa, birinci zincir boşluğuna geçiyorum. Buraya 3 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 tane ikili trabzanımı yaptım. Araya 1, 2, 3 zincir çektim. Köşe için bu 3 zincirler köşe oluyor. İpimi doladım. Aynı boşluğa yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir zincir çektim. İpimi doladım. Bir sonraki köşeye atlıyorum.
Yine aynı şekilde 3 tane trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincir. Yine aynı noktaya 3 tane trabzan yapıyorum. Yani bu kısım klasik hanım dilendi, bey beğendi modeli. Bakın köşeleri yaptım. <clears throat> Arada bir zincir. Şu iki köşeyi de aynı şekilde yaparak gelelim. Şimdi köşeleri doldurdum. Bakın şu üç köşeyi yaptım, bitirdim. Bu birinci köşe, ikinci köşe ve de üçüncü köşe. Dördüncü köşenin ilk üçlü trabzanı yaptım. 3 zincir çektim. Şimdi şuradaki başlangıç noktasına geleceğiz. 2 tane yapıyorum buraya. Şurada ilk başta çektiğimiz zincir diğer bir tane trabzan yerine geçtiği için 2 tane trabzanımı yaptım. Bunu buraya bir zincirden atlayarak birleştiriyorum. Şimdi burada ipimi kırıyorum. Evet, orta kısmını yaptık. Orta kısım iki sıradan oluşuyor. Şimdi diğer ipime geçiyorum. Düz renkli ipime geçtim. Bu ipimizi burada saklayacağız örerken. Herhangi bir yerden başlayabilirsiniz. Ben şurada bitirdiğim noktadan başlayacağım. Şimdi tığımı geçirdim. İlk önce şuraya bir ipimi sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekerek başladım. Sabitledikten sonra 3 zincir çektim. Hemen boşluğumuza 2 tane trabzanımızı yapıyoruz. 2 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi köşedeyim. İpimi doladım. 3 tane trabzanımı yapıyorum. 3 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir. Zincir sayısını ben burada 3 çekiyorum. Siz elinize göre 2 de çekebilirsiniz. 4 de çekebilirsiniz. Düzgün duracak şekilde ayarlayın. Aynı boşluğa 3 zincirden sonra aynı boşluğa köşe olduğu için köşelere hep ikişer tane üçlü grup yapıyorum. 3 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çektim. Bakın şimdi şuradaki boşluğa bir tane, burası kenar, köşe değil. O yüzden buraya sadece 3 tane trabzan yapacağız.
Evet, bu şekilde. Şimdi bir sonraki köşeye geçiyorum. Yine bir zincir çektim arada. Bir sonraki köşeye normal köşe yapıyoruz. 3 1 2 3 zincir. İpimi doluyorum. Yine aynı boşluğa 3 tane trabzan yaparak köşemizi oluşturacağız. Bu sıramızı tamamlayalım. Şimdi geldik şuradaki ara kısımlara 3 tane, köşelere de 3 3, toplamda 6 tane trabzanlar yaparak ilerleyeceğiz. Şimdi bir sonraki sırayı da aynı şekilde boşluklarda, bakın şöyle göstereyim. Köşelerden sonra boşluklara, şurada bir zincir çektiğimiz boşluklara üçlü trabzanlar, aralarda bir zincir yaparak 3 sıra örgümüzü tamamlayıp gelelim. Modelimiz hanım dilendi, bey beğendi zaten. Onun da linkini sağ üst köşeye bırakıyorum. Daha detaylı izlemek isterseniz oradan da yapabilirsiniz. Şimdi 3 sıra bunu işleyelim. Ondan sonra şu yeşil yaprakları nasıl yapıldığını anlatacağım. Şimdi 3. sıraya geldim. Bakın başlangıç noktam burası. Bir kenarını ördüm. Şimdi burada birleştirmeyi de göstermek istiyordum size. Şöyle diğer motifi elimize alıyoruz. Tam şu anda tam köşedeyim. Köşedeki ilk üçlü grubu yaptım. Bir zincir çektim. Alıyorum motifimi. Onun da tam köşesinden şöyle tığımı üstten geçiriyorum. Sonra ilmeğimi geçirdim. Ve de bir zincir çekiyorum. Bu şekilde birinci köşeyi birleştirdik. İpimi doladım. Boşluğa yine 3 tane trabzanımı yapıyorum. 3 trabzanımı yaptım. Bir sonraki birleştirme noktasındayım. Şuradaki bir zincirli kısımların hepsinde birleştirme yapacağız. Geldim. 3 trabzandan sonra tığımı şu boşluktan alıyorum. İlmeğimi buradan geçirip şöyle bir zincirle birleştiriyorum. İpimi doladım. Bir sonraki boşluğa üçlü trabzan yapıyorum. 3 tane trabzan. 1, Evet. Sonra bir sonraki boşluğa geldik artık. Yine şuradan tığımı geçiriyorum. İlmeğimi aldım. Buradan bir zincirle tutturdum. Bir sonraki şuradaki boşluğa geçiyorum. Buraya da 3 tane trabzanımı yapıyorum. Şimdi köşe birleştirmeyi de göstereceğim. İki köşeyi birleştirmeye. Buradaki boşluklar aynı şekilde birleştiriliyor. Son noktadayım. Şimdi köşeye geldik. <clears throat> Köşedeki birinci boş grup üçlü trabzanımı yapıyorum. 3 trabzan pardon. 1 2 3 tane trabzanımı yaptım. Şimdi burada bakın tığımı hem buna hem de şöyle birleştirme yapacağım. Hem de bir sonraki hem bundan hem bundan geçirdim. Hepsini birlikte birleştireceğim. Pardon, şurada zincir, bir tane zincir çekmeyi unutmuşum. Tekrar yapalım. Şimdi 3 trabzandan sonra bir tane zincirimi çektim. İlk önce şu an elimdeki motife köşesine bir de diğer motifin köşesine batıyorum. Üstten batıyorum. İpimi geçiriyorum, ilmeğimi. Şunu bir zincirle sabitledim ve de bir tane de zincirimi, toplamda 3 zincirimiz olmuş oldu. Sonra tekrar örmeye devam ediyorum. Şuradaki boşluğa 3 tane trabzanımı yapıyorum. Bakın şöyle yere koyayım. Şöyle bu kenarı birleştirdik. Şimdi aynı teknik uygulayarak bu defa şu kenarı, şuradaki her zincirli kısımlarda birleştirme yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sıradakini göstereyim yine de. Bakın köşeden sonraki boşluğa batıyorum. Birleştiriyorum. Bir sonraki boşluğa üçlü trabzan.
Modelimiz oldukça kolay bir model. Yani biraz tığ işi bilen herkes rahatlıkla yapar. Hanımlar, kanalıma abone olup videolarıma beğeni, yorum yapıp sosyal medya hesaplarınızda videolarımı paylaşırsanız kanalımın büyümesine yardımcı olursunuz. Ben de daha çok, daha bir zevkle bol bol videolar atarım size. Şu an çalışıyor olduğum için çok fazla video hızlı atamıyorum ama her fırsatım, boş zamanımı hep örgüyle değerlendiriyorum. Sizler de desteklerinizi esirgemezseniz sevinirim. Şimdi köşeyi de birleştirdim. Şimdi şurada bir sıra kapatma var. Modelinizi ördünüz, bitirdiniz. İpinizi kıracağınız zaman belli olmayacak şekilde nasıl bağlayacaksınız onu göstereceğim. O da daha önceki videolarımda detaylı olarak anlattım ama burada da kısaca değineyim. En son 3 tane trabzanımı yaptıktan sonra ipimi şöyle birazcık bırakıp şuradan kırıyorum. Şöyle ipimi söküyorum buradan. Geldim. Daha yakın göstereyim. Şuradaki trabzandan şuraya, bak, şöyle alttan üste örgünün tersinden düzüne doğru zincirimi, tığımı batırdım. Şu çıkardığım ipi alıyorum. İçinden geçiriyorum. Sonra geliyorum. Bakın şuradaki zincirin içine alttan batıyorum şöyle. Bu defa da ipi buradan geçiriyorum. Aşağıya doğru çekmiş oldum. Şimdi bunu biraz oturtunca bakın hiç belli olmayacak. Sanki zincirin devamıymış gibi. Bakın. Bu şekilde duruyor. Hiç düğüm belli olmuyor. Bunu da sonra şöyle geliyorum. Altta bir yerde sabitliyorum. Biraz da ipi yürütüp saklıyorum. Bakın gördüğünüz gibi hiç birleştirme yeri hiç belli değil. Evet, şimdi motiflerimizi birleştirdik. Geldik şuradaki yaprakların yapılışına. Bunun için yeşil ipimi alıyorum.
Bir tane şöyle piko iğnesi dediğimiz örgü iğnelerinden alacaksınız. Şöyle benim elimde şu ipten yaptım. İpim biraz ince olduğu için iki kat yapıyorum. Şöyle 4 bölüm için yani 1,5 metre kadar ip keserseniz yeterli oluyor. Hani kırbağlı olmasın diye tek seferde ipinizi takarsanız düğüm daha az olur. Şimdi benim ipim ince olduğu için iki kat yapacağım. Şöyle size bir düğümsüz bir teknik de göstereceğim şimdi. İki kat olarak iğneme ipimi saplıyorum. Bakın bu şekilde sapladım. Yani nakış yapanlar bunu daha çok bilir. Şimdi bu kısmı nakış işler gibi yapraklarımızı işleyeceğiz. Şöyle şuradan bir taneden başlayayım, göstereyim. İnemi şöyle şu boşluktan geçiriyorum. Şu köşede olacak. Geliyorum. Yani düğüm yapmadan nasıl olacak onu gösteriyorum. İpimi, iğnemi batırdım. Şurası bakın halka şeklinde katlayıp ipi katlayıp yaptığımız için bunu buradan çekiyorum. Bakın gördüğünüz gibi hiç düğüme gerek kalmadan ipi buraya tutturmuş olduk. Şimdi işlemeye başlayalım. İğnemi üste çıkardım. İlk önce uzun olan orta kısmı şu karşıdakine boşluğa geçiyorum. Çok fazla ipinizi germeyin. Buradan arkadan şöyle ipimi biraz saklayarak gideceğim. Biraz şöyle alttan. Yani ipimi şunun altında, şu kısmın altında yürüterek buraya geldim. Şuradan iğnemi çıkardım. Geldim şimdi şuraya batıyorum. Burada alt içten biraz zincire batmaya çalışıyorum ki ipimiz çok kaymasın. Battım. Yani normal nakış işler gibi burada yeşil ipten yapraklar yapacağız. Soldakini yaptım. Şimdi geldim sağdakini yapıyorum. Bunu da yaptık.
Şimdi geldim, tekrar üste geçiyorum. Biraz zincire batmaya çalışıyorum. İp çok kayıp hareket etmesin diye. Bakın şurada birinci yaprağımız oldu. Aynı şekilde üstteki yaprağı da yapıyorum. Yine şöyle ipimi, iğnemi alttan şuraya batıracağım. Evet. Şimdi bir taneyi yapmış olduk. Şöyle göstereyim. Bunu şuradaki dört kenara da uygulayacağız. Ben bunu uygularken şöyle ipi alttan yürütüyorum, kırmıyorum. Siz isterseniz şöyle kır bağla da yapabilirsiniz ama gerek yok. Şöyle alttan görünmeyecek şekilde birkaç noktadan şöyle yürüterek ilerliyorum. Onu da göstereyim size. Kullanmak isterseniz kullanırsınız. Yoksa ipinizi kırar bağlarsınız. Çok fazla düğüm olmasın diye böyle yapıyorum. Altta bakın geldim. Önden görünmüyor. Şurayı biraz fazla derinden gitmişim. Siz öyle yapmayın. Daha ince telden başlayın. Şimdi şuradan başlayabilirsiniz mesela. Tam köşedeyim. Köşene bakın buradan batınca nerede oluyor? Şurada oluyor. Aynı şekilde buraya da 3 yapraklı, 3 dallı yapraklarımızı yapıyoruz.
Modelimiz çok kolay. Sadece bu yaprağı işlemesi biraz detay oluyor. Evet, şimdi dört tarafı da tamamlayın. Modelimiz bu kadar bitmiş oluyor. Artık bunu istediğiniz şekilde ister yastık yaparsınız, ister dediğim gibi kumaşın kenarına yaparak bir model gibi yapabilirsiniz. Artık o sizin kendi yaratıcılığınıza kalmış. İstediğiniz alanda kullanabilirsiniz. Dediğim gibi farklı iplerle farklı bir görüntü elde edeceksiniz. Kendiniz istediğiniz şekilde tasarlayınız. Evet hanımlar, bugünkü videom bu kadar. Şimdiden yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.